Dünyanın en eski iki mesleğinden ikisini yapıyorum. Biri çiftçilik, ikincisi aşçılık.
Biz sıradan görünen ürünlerle aslında sıra dışı bir hikaye yazıyoruz.
Bizler zor kabul edilen, hatta bir yere kadar kabul edilmeyen çalışanlarız onların gözünde.
Toplum kadının yerini evdeki mutfak olarak düşünüyor. Bunun en büyük sebebi de hala kadınların evde oturup çocuk bakmak zorunda olduğu ve eve yemek yapmak zorunda oldukları bir hayatı yaşıyoruz. Ben Aybige Erişen, yaklaşık 12 yıldır şefim. Bu işe esasında çocukluk hayallerimle başladım ve daha sonra ikinci meslek olarak işime devam ettim. Benim için çok büyük bir tutkuydu yemek yapmak çocukluğumdan beri. Çünkü zihnimi boşaltabildiğim, kendimi rahat hissettiğim en mutlu anlarım hep mutfaktaydı ve bunun peşinde koştum ben. Dünyanın en eski iki mesleğinden ikisini yapıyorum. Biri çiftçilik, ikincisi aşçılık. Benim bu restoranda şefliğim açıkçası ocaktaki tavadan değil, topraktan başlıyor. Biz yıllardır çiftçilik yapan bir aileyiz ama tabii benim için bir mucize oldu ve toprakta ürettiğim ürünle mutfağı birleştirmiş oldum. Önce üretiyorum, daha sonra onları pişiriyorum. Kendisi Saint Maximin. Fenerbahçe bütün futbol takımının ismini babam bunlara koydu yani. Gel kızım, gel. Gel benim prensesim. Bizim ineklerimiz Jersey cinsi. Esasında orijininde Fransız bir cinstir. Bu güzel sarı hanımların özelliği çok yağlı süt verirler. Biz onların sütlerinden çok güzel peynirler ve tereyağlar yapıyoruz. Ve onlar benim mutfak ve şeflik maceramı esasında buradan başlayarak bir katkıda bulunmuş oluyorlar. Bazı reçetelerimizde çok geleneksel ürünler kullanırken %90'ı da bana ait reçeteler oluyor. Tamamen bahçedeki ürünlerle yaratıcılığımızı konuşturuyoruz. Bütün mutfak ekibi olarak, sadece ben değil arkadaşlarımla beraber. Burak, bana bir spatula versen oradan. Ucu sosu alabilir miyim? Yeter o. Büyüyecek mi sence, şey mi yapsak acaba? İkisini bir birleştirsek mi? Sen şuna koyacağım bir tabak verir misin bana? Mutfak sürekli hareketin olduğu, çok büyük bir kaosun olduğu, çok eğlenceli, çok dinamik ama bir o kadar zor ve hiç atraksiyonu bitmeyen bir ortam. Çok disiplinli olmanız gereken, disiplini kaçırdığınız zaman bütün sistemin çöktüğü, herkesin takım halinde çalışmak zorunda olduğu ve Kolektif yaşamın en güzel örneklerinden biri esasında. Bu dinamiğin bir parçası olmak açıkçası zor. Bunu kabul ediyorum. Zaten mesela bu mesleğe ilk başladığım zaman yani ayak ağrısından uyuyamadığınız muhteşem günler var. Dünya için oldukça eski, bizim toplumumuz için çok yeni bir şey kadın şefler. Tamamen erkeklerin kontrolü altında olan bir meslek dalından bahsediyoruz. Ancak ben çok kararlı, istikrarlı ve gücümden hiç ödün vermeyen bir karakterim. Ve dolayısıyla bu beni hiç engellemedi ve yormadı. Ben açıkçası bir asi davrandım ve kendi bildiğimi okudum. Kendime inandım.
Biz kadınların, kadın şeflerin gerçekten çok zor yol kat ettiği bir süreç. Bizler zor kabul edilen, hatta bir yere kadar kabul edilmeyen çalışanlarız onların gözünde.
İlk stajıma gittiğim zaman çok büyük bir otel zincirinin executive şefiyle görüşmeye gittim. Bana şunu söylemişti, bana erkek lazım çünkü sen bir erkek kadar patates soyamazsın demişti. Ben dedim ki ben o kadar patates soyabilirim. Hayır dedi, ben düğün sezonuna hazırlanıyorum ve yapamazsın. Peki dedim ama bugün ben o erkeklerden daha çok patates <laughs> soyuyorum, daha ağır tencereler kaldırıyorum.
Restoranda ben istasyon şefiyken yanımda çalışan ustalar bana hani Elif Hanım, asla usta kelimesini veya şef kelimesini hiçbir zaman kullanmadılar. Bir gün dedim hani hep beraber çalışacağız ama ben şef olarak çalışacağım. Hani bunu gerçekten göreceğiz hep beraber dedim ve gördük. Senin becerilerin, senin yeteneklerin ya da çıkardığın herhangi bir ürün kabul görmüyor. Nasıl oluyor? Onay verilmiyor. Eleştiri çok oluyor. Hani saygı seviyesinde sıkıntı yaşamaya başlıyorsun. Hani ben bayan şeften emir almam gibi sorunlarla karşılaşıyorsun.
Karşı cinsteki meslektaşlarınız sizlerin önüne geçmeye çalışıyor. Yaptığınız işi kötüleme durumları, arkanızdan yaptığınız işin üzerine bir şeyler koyma çabaları bir şekilde önünüze geçmeye çalışıyorlar. Bunlar ister istemez size mobbing olarak yansıyor. Beni yetiştiren şefimle birlikte çalıştığım dönemde kendisi ayrılmak istedi ve işletme sahipleri beni onun yerine koymak istedi. Kıdem atlatmak vesaire gibi. Şefimin bana sorduğu soru şuydu. Bu insanlar seni tek bir sebeple istemeyebilir. Sence neden gibi. Ben dedim ki bence iki sebep olabilir. Birincisi seni yalnız bırakmayacağım, seninle birlikte ayrılabileceğimi düşünüyor olabilirler şefim dedim. İkincisi de belki de bu işi başaramayıp altından kalkamayacağımı düşündükleri için istemeyebilirler dedim.
Yemek deyince kadın geliyor aklıma, anne geliyor aklıma, bir yuva geliyor aklıma. Bana göre kadınlar genelde mutfağa en çok yakışan varlıklardır. Bilmiyorum hani yıllardan beri anneannelerimiz, annemiz, mutfakta gördüğümüz, aşina olduğumuz hep kadınlarımızdır. Ama bunu neden gastronomi bölümünde kadınlarımızı gördüğümüzde yadırgadık veya kabul görmez hale getirdik? Ben anlam veremiyorum açıkçası.
Toplum kadının yerini evdeki mutfak olarak düşünüyor. Bunun en büyük sebebi de biz hala kadınların evde oturup çocuk bakmak zorunda olduğu ve eve yemek yapmak zorunda oldukları bir hayatı yaşıyoruz. 2025 yılında olmamıza rağmen kadınların birçoğu hala bu ülkede evlerinden sorumlu olmak zorundalar. Dolayısıyla evet, tercihen her sektörde tabii ki geçerli ama bizim sektörde de kadınları profesyonel bir mutfakta görmek istemiyorlar. Çabuk yılacağımızı düşünüyorlar, çabuk yorulacağımızı düşünüyorlar. Öyle ya da böyle bu meslek çok büyük fiziksel efor sarf etmeniz gereken, çok büyük psikolojik güçlü durmanız gereken bir meslek. Ve dolayısıyla evet, kadın olarak yargılanıyoruz ve bizi zayıf görüyorlar bu noktada.
Aslında kişinin kendi karakteriyle, yetişme tarzıyla, toplumsal faaliyetleriyle, oradaki egemenliğini koruma içgüdüselliği bunlara sebep oluyor haliyle. Çünkü bir kadının bir erkek olarak, bir erkek aşçı olarak ben analizlerinde çok güçlüyümdür. Bir kadının bir erkekten güçlü olmasını gerçekten sindiremiyor. Ama kendi de farkında, çok başarılı, çok güçlü. Bunun ön plana çıkmasını, kendi arka planda kalmasını hazmedemiyor bir nevi.
Ailede başlıyor önyargı. Belki toplum çok fazla işte bu yüzden etkileniyor önyargılar. Sonrasında ister istemez insanın karakterini sonrasında meslek hayatına da yansıyor. Bu yüzden de belki hep mobbinglerle karşılaşma durumumuz oluşuyor.
En büyük motivasyon düşüklüğüm ailemden geldi. Çünkü halbuki ben üniversitede gastronomi okumuş olsaydım şu an bu mesleği 12 yıldır değil 25 yıldır yapıyor olacaktım. Bir vakit kaybı oldu. Yani esasında bazen en yakınlarınızdan geliyor ama siz inanmaya devam ettikçe ve bunun peşinde koştukça hayalleriniz gerçek oluyor. Ben bu şekilde devam ettim. Açıkçası alışınca bir zorluk kalmıyor. Yani maksimum 10 kilo bir tencereyi taşırken <laughs> zorlanıyorsunuz. Onun dışında çok fazla yorgunluğun getirdiği psikolojik sıkıntılar olabiliyor. Ama bir ağlıyorsunuz geçiyor, bir gülüyorsunuz geçiyor. Hani onun dışında artık bu sistemin parçası olunca size hiçbir şey zor gelmiyor.
Erkek şefler ve kadın şefler arasındaki eşitliği sağlayabilmemiz için bence kadın şeflerin biraz daha profesyonel bakması ve biraz daha disiplinli yaklaşması lazım. Kadınlar biraz daha duygusal bakıyor. İşe karıştırabiliyoruz bunu ister istemez ama profesyonel davrandığımız zaman bence yeterli eşitliği ve dengeyi sağlayabileceğimize inanıyorum ben.
Burada ben onlara şunu tavsiye ediyorum. Önce mesleklerine güvenmelerini istiyorum. Mesleklerinden almış oldukları özgüveni kendi karakterlerine yansıtarak mutfakta sergilemelerini istiyorum. Asla vazgeçmelerini istemiyorum. Güçlü olmalarını istiyorum. Çünkü şu bir gerçek ki ben meslektaşlarıma, erkek meslektaşlarıma saygı duyuyorum ama kadınlar bu meslekte gerçekten erkeklerden çok çok iyi.
Mutfak sanatları artık olduğu yerde durmuyor. Yani bu iş kuru fasulye, pilav yapıp baklava açmanın çok ötesine geçti. Dolayısıyla sürekli kendimizi geliştirmek zorunda olduğumuz ve trendleri takip etmek zorunda olduğumuz bir sektör. Bu işin içine kimya girdi, organik tarım girdi, her şey girdi. Dolayısıyla yılmayın, gücünüzü bilin, çalışın ve takip edin.